Bu sorumuz bütünden parçaya sorusu olduğu gibi örüntü sorusu olarak da görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yeşil çubuğumuz burada kırmızının arkasındayken burada önünde. Önünde, arkasında. O zaman burada ne olur? Arkasındaysa önünde olur. Önünde, arkasında. Burada görüntüyü fark etmişizdir. Yeşil çubuk kırmızının arkasında, burada önünde, önünde, arkasında. Yani ters hareket söz konusu arkadaşlar. Yeşil çubuk kırmızının arkasındaysa mutlaka önünde oluyor. Önünde ise arkasında oluyor. Burada yeşil çubuk kırmızının arkasında, demek ki burada önünde olur. Seçeneklere baktığımız zaman B seçeneği ve E seçeneğinde birer tane yeşil çubuğu görüyoruz. Peki hangisi? E'ye bakarsak E buradaki dikdörtgenin biraz sağında düşüyor, sağına düşüyor. Halbuki bizimki biraz ortaya yakın. Doğru cevabımız B.